Ama bugün Anup'u bulduk. Bu bize Yüce Tanrı'nın bir hediyesi. Herkesin öldüğünü sandığı kahraman asker Anup, biricik oğlum yaşıyor. Bu aile onu son bir kez olsun görmemişti. Vedalaşmadan uğurlamak zorunda kalmıştık. Tek yapabildiğimiz onun için dua etmekti. Bugün Anup'u bulduk. Minu, Anup'u bulduk canım. Ailemiz eskisi gibi bir bütün olacak. Çok uzun bir zaman oğlum olmadan yaşadım. Ama artık bekleyemem. Oğlumu görüp onu bağrıma basmam gerek. Yoksa asla rahat edemem, bunu biliyorum. Onu hemen görmek istiyorum. Hazırlanın. Hep beraber Delhi'ye gidiyoruz. Hemen yola çıkacağım. Mahi, sen de bizimle geliyorsun. Shiv orada tek başına. Bize mutlaka ihtiyacı olacaktır.
Ben hemen biletleri halledeyim.
Ben de Anandi ile valizleri hazırlayayım.
Mahi, ne düşünüyorsun canım?
Biliyorsun anne. Küçükken ne zaman babamı özlediğimi hissetsem hemen amcama koşardım ya da büyük babama sarılır özlemimi gidermeye çalışırdım. Ama bir şeyi hep bilirdim anne. Senin ne kadar yalnız olduğunu. Çektiğin acıyı ben de hissederdim. Gözlerine baktığımda o acıyı görürdüm. Ne zaman biri bunu hatırlatsa, senin dul olduğunu söylese, yaşadığın acıyı ben de hissederdim. Ama sen her zaman kendini tuttun. Çok mutluyum anne. Sonunda babama kavuştuğumuz için. Ama en çok senin adına mutluyum anne. Çünkü sen kaybettiğin o mutluluğu geri alacaksın.
Hey, ikiniz nereye kayboldunuz?
Efendim, evlatlık edinme başvurumun durumunu merak ediyorum. Merkez bürodan bir haber var mı acaba?
Hayır hayır. Henüz bir haber yok Bayan Şeker. Ama siz hiç merak etmeyin. Ben büroyla konuşur gereğini yaparım. En kısa sürede size bilgi vereceğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim hanımefendi.
Bir şey hatırlıyor musun? Seni nerede tuttuklarını biliyor musun? Senden hangi konuda bilgi almaya çalıştılar? Orada geçirdiğin süre boyunca sana nasıl davrandılar?
Lütfen hatırlamaya çalışın. Dikkatinizi toplamanız çok önemli. Belki bir şeyler hatırlarsınız.
Durun, durun yeter. Lütfen üstüme gelmeyin. Ben bir şey hatırlamıyorum. Tek bildiğim sü- sürekli darp edildiğimdi. Sürekli işkence. Bunun dışında bir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Evet anne. Babamın durumu şu an çok daha iyi. Bugün onu dışarı çıkarttık. Seni sonra ararım, tamam mı?
Tamam canım, hoşça kal. Durumunun daha iyi olduğunu bilmek içimi rahatlattı. Senin için dua etmeye devam edeceğim. Dilerim en kısa zamanda hafızanı kazanırsın. Dönüşünü beklemek her gün biraz daha zorlaşıyor Anup.
Babaanne çayın.
Ganga canım. Ayak bileklerin biraz şiş gibi sanki.
Öyle mi? Bilmem. Hastanede bütün gün ayakta olduğum için olmuştur belki. Bütün gün bir bölümden diğerine koşturuyorum. Ve dinlenmeye ayıracak zaman yok gibi bir şey. O yüzden olmalı. Ben gidip kahvaltı hazırlayayım.
İkinize de iyi haberlerim var. Bakanlıktan onay geldi. Anup'un tahliyesi için hiçbir engel kalmadı. Babanız artık özgür bir adam. Sadece sergilediği kahramanlık için değil, ülkesine olan bağlılığı yüzünden hükümet onu savaş kahramanı ilan etti.
Alo? Me- merhaba Shiv.
Haberleri iyi büyük baba. Yarın sabah ilk uçakla oradayız. Üçümüz birlikte dönüyoruz.
Aa, bak bu gerçekten çok güzel bir haber. E, Shiv, Anup, o nasıl oldu? Geçmişi hakkında bir şey hatırladı mı? Biliyorsun, doktorlar üç aydır onu tedavi ediyor. Bunun bir sonucu olmalı.
Hayır büyük baba. O hala hiçbir şey hatırlamıyor. Fakat artık benimle ve Mahi ile çok rahat. Onunla çok sıkı dost olduk.
Peki, Minu hakkında bir şey sorduğu oluyor mu? Herhangi bir şey.
Hayır büyük baba.
Önemli değil. Hele eve bir dönsün. Her şeyi hatırlar nasılsa. Bizimle aynı çatı altında olması, hafızasını geri kazanmasına yardımcı olacaktır.
Evet büyük baba. Hepimiz çaba sarf edersek eğer, hafızasını mutlaka geri kazanacaktır.
E, tamam Shiv, e, yarın nasıl olsa burada olacaksın. E, bunu geldiğinde konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bu harika. Şimdi hemen hazırlıklara başlayalım. Anup yarın evde olacak. <laughs> Evet, hadi evi güzelce süsleyelim. Her holi yaptığımız gibi. Çünkü bu bir bayram, bizim bayramımız çocuklar. Bizim mutluluğumuz. Bu da evin her köşesine yansımalı. Evet, e, Anup eve döndüğünde ona öyle hissettirelim ki buraya ait olduğunu düşünsün. Hiçbir yabancılık çekmesin, tamam mı? <laughs> Mini canım, e, aklından geçenleri tahmin edebiliyorum. Ben de senin kadar endişeliyim fakat Tanrı'dan ümit kesilmez. Bize bu mutluluğu bahşetti ya, bunun devamı gelecektir mutlaka. Düşünsene, bu hangimizin aklına gelirdi ki? Anup'un hala yaşıyor olabileceği. Ama yaşıyor ve yarın eve dönüyor. Neyse, bunları düşünmeyi bırakalım artık. Onu karşılamak için hazırlıklara başlayalım.
Çok haklısın babacığım.
Evet.
Herkes buraya gelsin. Size taze çiçekler getirdim. Her yeri süslemeye başlayın. Anup geldiği zaman bütün ev mis gibi koksun istiyorum.
Önce şu çerçeveyi halledeyim babacığım, sonra yaparım.
Bana ver büyük baba. Nereye süslemek istiyorsun?
Hayır hayır, senin mutfakta tonla işin var kızım. Bizimkiler eve dönmeden önce bütün yemekler hazır olmalı.
Merak etme büyük baba, ben hepsini hazır ederim.
İra o kadar yemek yaptı ki bir ay yesek bitiremeyiz.
Hepsini gelecek misafirin tercihlerine göre yapıyor.
Minu nerede?
Odasını düzenliyor büyük baba. Dolapların bir kısmını boşalttı. Yeni kıyafetler için yer açtı.
Aa evet, tabii. Tanrım, onları nereden buldun?
Yıllardır özenle saklarım babacığım. Bu boks eldivenlerinin bende çok büyük bir hatırası var.
Anandi kızım, o zaman ikisi de üniversitedeydi. Boksa büyük ilgi duyuyorlardı. Her gün birlikte antrenman maçı yaparlardı. <laughs>
Ama hep Anup kazanırdı. Dinle babacığım. Burada dursunlar. Anup eve girdiğinde ilk bunları görsün istiyorum.
Aa evet, iyi fikir. Sanchi hadi gel. Buraya gel, yardım et.
Anandi, sosu bir kere de sen kontrol et lütfen.
Tamam anne.
Anne, benim için milkshake yapar mısın?
Şimdi olmaz canım, daha sonra.
Sanchi, gel buraya kızım. Hadi al şunları. Hadi canım, canlan biraz, elini çabuk tut. Vazoya koy.
Yengem eskiden bu evde annemden sonra gelirdi. Şimdi annem bile onu önüne koyuyor. Sabahtan beri mutfakta. Yengemin kocası için çeşit çeşit yemek yapıyor. Sanki evimize bir kral geliyor. Bu kadarı fazla.
Hadi. Bu taraftan. Seni ailemizin üyeleriyle tanıştırayım.
A
Bu benim babam. Senin de küçük kardeşin. Alok Shekhar. Bu benim annem. Senin de yengen İravati Shekhar. Onunla zaten tanışmıştın. Bu benim karım Anandi.
Hayır.
Bu kız kardeşim Sanchi.
Hayır.
Ve ben e, hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Buradaki varlığınız gerçekten çok değerli ama şimdi izin verirseniz oğlumu alıp eve götürmek istiyorum.
Elbette.
E sağ olun. Hadi gidelim. Evet. Evine hoş geldin Anup. Burası senin evin oğlum.
Hatırlıyor musun Anup? Eskiden beni boksta yenerdin. Gel bir rövanş yapalım. Hadi. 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 Ne oldu? Korktun mu? Ha? Hadi. Oh! Oh! Ah!
Bir şeyin yok ya, iyi misin?
Ah, evet, iyiyim.
Anup hiçbir şeyden korkmaz. Asla.
Her şeyi hatırlıyorsun.
Evet. Her şeyi hatırlıyorum. O sendin değil mi? Geçtiğimiz haftalarda bana yemek getirmiştin. Sarımsak turşusu yedirmiştin değil mi? Mahi, a, o, o senin annen değil mi?
Evet. O Mahi'nin annesi. Ama ondan önce senin karın. yirmi beş yıl senin hatıranla yaşadı. O senin biricik eşin.
Şimdi her şeyi anlıyorum. Mahi, Mahi benim oğlumsa eğer, sen de onun annesiysen, o zaman sen de benim karımsın.
Hepiniz bir garip bakıyorsunuz. Yüzünüzde tuhaf bir ifade var. Üzgünüm, çabalıyorum ama hatırlayamıyorum. Bir şey hatırlayamıyorum. Gerçekten deniyorum. Hatırlamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm.
Anup, önemli değil. Üzülme. Sen artık dostlar arasındasın. Evine döndün. Merak etme. Yavaş yavaş hatırlayacaksın her şeyi.
Hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Olmaz. Bu, bunu yapamam.
Kesariya.